Fenerbahçe'nin Tüzük Genel Kurulu'nda Şükrü Saraçoğlu Stadı'na Atatürk adının verilmesi kabul edildi. Kulüp Başkanı Ali Koç, Eda Erdem Dündar'ın heykelinin dikileceğini söyledi.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Tüzük Genel Kurulu'nda Sarı Lacivertli futbol takımının maçlarını oynadığı Şükrü Saraçoğlu Stadı'na Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adının verilmesi katılan sekiz bin beş yüz üyenin oy birliğiyle kabul edildi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç gerekli onay için devlet makamlarıyla görüşmelere hemen başlayacaklarını belirtti. Koç, bu camia Atatürk'ün ışığında her zaman yürüyecektir. Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında atasına sıkı sıkı bağlı olan Fenerbahçe Spor Kulübü'nün atasının sempatisini ve övgülerini hak etmiş, Fenerbahçe'nin mabedinin adının Atatürk ismini taşımasının çok uygun olacağını düşündük. Büyük kulüplerden birinin stadının adı atamızın olacaksa bu da en çok bize yakışır. Şükrü Saraçoğlu ismi Fenerbahçe dünyasında bir yerde yaşatılacak, şüpheniz olmasın, dedi.
Fenerbahçe tarihi boyunca atamızın izinden bir an bile ayrılmamış. Hep devletin ve milletin yanında olmuş, kılavuzu ise hep milli değerler olmuştur.
Ayrıca Ali Koç yaptığı konuşmada stat isim değişikliğinin gerçekleşmesi için sadece genel kurulumuzun onayı yeterli değildir. Her isim değişikliğine tabii ki devlet tarafından müsaade edilmesi gerekmektedir. İnanıyoruz ki onlar da Fenerbahçe Spor Kulübü'nün arzu ve taleplerini ciddi bir şekilde değerlendirecek ve onay vereceklerdir. Buna inancımız sonsuzdur, dedi.
Atatürk'ün hangi takımı tuttuğu değil, hangi takımın atamızın izinden gittiği değerlerine sahip çıktığı önemlidir.
Ali Koç, Filenin Sultanları'nın ve Fenerbahçe Opet'in kaptanı milli voleybolcu Eda Erdem Dündar'ın heykelinin dikileceğini açıkladı. Koç, Alex, Lefter, Can Bartu gibi Eda Erdem'in de heykeli olacak derken üyeler bu kararı uzun süre ayakta alkışladı.
Alex, Lefter, Can Bartu ve Eda Erdem heykeli olacak.
Eda, Başkanımız Sayın Ali Koç'un yaptığı konuşmayı kalbimde büyük bir gururla, içimde büyük bir heyecanla, gözlerim dolu dolu dinledim. Verdiğiniz değer, gösterdiğiniz kıymet ve her zaman sağladığınız desteğiniz için Büyük Fenerbahçe camiasına şükranlarımı sunuyorum. Dünyanın en mutlu insanıyım mesajını paylaştı.